İskele, sancak ve seyir fenerlerimiz. Bunlar portatif. Şöyle. Bunları şöyle bağlıyoruz. Sancak ne taraf?
Sancak ne taraf? <laughs> Güzel soru. Bilmiyorum.
Hadi canım.
Gerçekten unuttum ya.
Sağ sancak. Buradan aklında kalsın. Sol iskele. Tamam.
Hı hı.
Buraya ne oluyor burası? Sol. Bunu buraya hemen takıyoruz. Burası da iskele tarafımız. Bak gayet güzel gözüküyor. Şimdi artık güneş çıktığı için. Şimdi bayrak direğimizi değiştireceğiz. Bayrak direğimizi değiştireceğiz şimdi. Bunu ben takmıştım. Bu plastik hemen yamulmuş zaten. Öteki reflektörlü bayrak direğimizi taktığımızda da bu tam bu boruya geçiyor. Onu da böyle üstüne takacağız. Bu da seyir fenerimiz olacak. Bunu ben şimdi göstermek için takmayacağım. İskele sancak kalabilir yani.